üç tane cihazımız var. Birbiriyle aynı e, kullanıma sahip olan. Birisi üç amperlik, biri dört buçuk amperlik, biri de altı amperlik. Bu üç cihaz birbiriyle aynı olarak kullanılıyor. E, power düğmelerimiz bunlar. Elektriği buradan açıp kapatıyoruz. Bu şekilde. Yine yine çalışırken buradan pause ve resume olayını yapabiliyoruz. E, parametre voltaj ayarı, voltajı artı eksi ayarlamak için kullanılıyor. Diğerlerinde vol artı vol eksi olarak da görebileceksiniz. Aslında tuşlar hep aynı, sadece fiziksel olarak isimleri farklı yazılmış. Bu fonksiyon tuşu ya da ayar tuşu olarak da diyebiliriz. Buna uzun süre bastığımız zaman frekans ve diğer menü, alt menüler, basit alt menüler diyelim bunlara. Bunlar arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Yine uzun süre bastığımız zaman tekrar voltaj kısmına geçiyoruz. Her bir parametrenin farklı özelliği var. Voltajdayken şunu durduralım. Voltajdayken e, vibratörün gücünü ayarlıyoruz. Frekansa geçtiği zaman titreşim boyunu ayarlıyoruz. Pardon, tekrar geçelim. Titreşim boyunu ayarlıyoruz. Burada parametreyi ayarlamak için. Bir daha bastığımız zaman on delay diyor. Bu e, sensör ya da P L C'den kontrol ettiğimiz zaman e, çalıştırmaya başladığımız zamanki süreyi ve dur-, çalıştırmayı durdurduğumuz zamanki süreyi ayarlamak için kullanılan iki ayar bunlar. Yani start verdiğim zaman on delay süresi sonra, e, vibratör çalışmaya başlıyor. Startı kestiğim zaman da off delay süresi kadar sonra vibratör duruyor. Bu da soft start. Vibratöre başlat dedikten sonra bir rampayla, e, maksimum değerine, maksimum titreşimine ulaşıyor. E, bununla da, e, çok küçük ürünlerde ihtiyacınız olabilir buna. E, titreşimin yavaş yavaş vermesini sağlıyor. E, anlık, e, titreşimi bir anda verip de zıplamaları falan en-, engellemek için koyulmuş. Bu standartta sıfır iki sıfır üç değerlerinde falan verir. İşimiz zaman buraya basarak tekrar çıkabiliyoruz menüden.